Değerli arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Ee, sağlıklı ve mutlu günler hepinize. Ee, bugünkü konu başlığımızın e, önemli noktalarından bir tanesi de İngiltere'de Türkiye vatandaşlıkta, vatandaşı ile ilgili Ankara Anlaşması'nın uygulandığı son dönem, son viraj otuz bir Aralık iki bin yirmi e, sonu itibariyle bu anlaşma bitecek ve bu anlaşmadan sonra da Ankara Anlaşması'na göre İngiltere'de oturma izni almak isteyenler oturma izni alamayacaklar. Bunun için son fırsat, son zaman. Ee, bunlar çok hızlı bir şekilde şu anda randevu alınarak yapılıyor. Bunlarla ilgili de e, İngiltere'de oturma izni alıyorsunuz. Randevunuzu eğer otuz bir Aralık'a kadar yaparsanız, bütün işlemlerinizi, başvurularınızı yaparsanız otuz bir Aralık'a kadar İngiltere'ye kapınız açık ve İngiltere'de oturma izni alarak da istihdam edebilirsiniz. İlk yıl bir yıl, ondan sonra iki, iki yıl ve beş yıl boyunca orada oturma izni aldığı zaman da süresiz vatandaşlık hakkı kazanabilir, vatandaş olabilme şansı da söz konusu olabilir. Bununla ilgili de e, çalışmalarınızda biz burada yardımcı oluyoruz. Gereken bütün iş planlarınızı ve bütün işlemlerinizi yaparak e, yetkili personelimizle sizleri İngiltere yoluna hazır bir şekilde e, ortaya çıkarıyoruz ve otuz bir Aralık'a kadar olan bütün anlaşmalardan faydalanarak sizleri İngiltere vatandaşlığı için ve İngiltere'deki oturma izni için bir yol açmış oluyoruz. Değerli arkadaşlar ve değerli kardeşlerim, şimdi bununla ilgili de e, yoğun bir talep var. Bu yoğun taleplerde e, yıl sonuna kadar olduğu için aşırı bir şekilde talep söz konusu. Eğer arkadaşlarımız müracaat etmek isterse bu WhatsApp, WhatsApp, WhatsApp grubundan veya bizleri e, diğer e, sayfalarımızdan takip ederek bizlerden bilgi alabilirsiniz. Şimdi bugünkü İngiltere ile ilgili de biliyorsunuz e, orada iş kurma, iş potansiyeli sağlama özelliği söz konusu. İngiltere e, burada, Birleşik Krallık burada sizlere oturma izni verirken de aileniz de burada oturma ve istihdam izni verebiliyor. Aynı dosya içerisinde aynı evraklar, aynı dosyada toplanarak da verilebilir. Bunlar için ayrı bir ücret söz konusu olmayacaktır. Sadece dosyanın ve evrakların hazırlanması için danışmanlık ücreti ve diğer evraklar, e, matbu evraklar için yapılacak olan tercüme ve vize başvuruları için belli bir ücret ödenecektir. Fazla bir e, sıkıntı yok. Hızlı bir şekilde de buradan bugünlerde başvurabilirsiniz. Çok yoğun talepler söz konusu. Eğer taleplerinizi e, bir yirmi, on beş yirmi gün içerisinde yaparsanız bu konudan acilen faydalanmış olursunuz ve Ankara Anlaşması'na göre de İngiltere'de oturma hakkı kazanabilirsiniz. Bu anlaşmanın süresinin de otuz bir Aralık iki bin yirmi itibariyle biteceğini buradan tekrar sizlere bildirim. Gerekli bilgi ve gerekli e, bütün e, <clears throat> bilgileri tam donanımlı şekilde almak istiyorsanız bize buradan ulaşabilir. WhatsApp grubundan veya YouTube'dan bize takip edip bu şekilde de bilgilendirme alabilirsiniz. Saygılar sunuyorum. Sağlıklı kalın, esenlikle kalın.